Uyku bizim ailelerimizin bize çok sık sorduğu sorulardan bir tanesi. Neyi soruyorlar uykunun? Uyku eğitimine ne zaman başlayalım? Biz genelde dördüncü ayın sonlarında e, bebeğin artık akşamları kesintisiz uyumasını isteriz. Özellikle gece on iki ile sabah altı arasında kesintisiz bir uyku, dört beş civarında salgılanan büyüme hormonlarının, guatr hormonlarının daha düzenli salgılanması, bebeğin R E M, non-R E M dediğimiz uyku düzenlerinin daha düzene girmesi ve bebeğin büyümesine desteklenmesi, huzurunun desteklenmesi, sağlığının desteklenmesi için önemlidir. Bu dönemde e, anne ve babalara bebek uyandığı zaman bebeği kucağına almamalarını, yataktan çıkarmamaları, kendileriyle beraber yatırmamaları, e, ayrıca yatırmalarını ister ve bunu e, telkin ederiz. E, bu dönemde e, bebek uyandığında ne yapalım? Elini sıvazlayalım, sırtını sıvazlayalım, göğsünü sıvazlayalım ve bebeğin tekrar uykuya dalması için ritmik hareketlerde bulunalım, bebeği uyutalım. Ama en önemlisi şunu yapalım. Bebek uyumaya başlamadan önce uyku eğitiminin en önemli parçalarından bir tanesi bence bir uyku rutini oluşturmak. Uyku rutini nedir? Uyku rutini bebeğin uyumaya başlayacağını anlaması ve bilmesi demektir. Bunun için duş aldırabilirsiniz. Bunun için bebeğin dişlerini fırçalayabilirsiniz. Bunlar iki önemli ritüel ve bence en yapılabilir, en kolay ritüeller. Bebeğimizi her gün yıkamalı mıyız? Evet, her gün yıkayabilirsiniz ama her gün şampuan kullanmamalısınız. Bunu sürekli hastalarıma söylerim. E, bebeği her gün yıkayabiliriz şampuan kullanmadan ve her gün dişlerini fırçalayabiliriz. Bebek de şu sinyali alır. Tamam, benim uykum geldi, benim artık uyumam lazım. Sabaha kadar altıya kadar da uyuyacağım. Bunu öğrenir bebek e, ve üç haftaya yakın bir süre içerisinde de normale döner. Bu dönemde diş çıkarma yine çok fazla olacağı için bebek huzursuz olabilir, aralarda kalkabilir. Onda da kullanacağınız diş tozları, diş jelleri bebeğin rahatlamasına ve uyku sürecini rahat geçirmesine sebebiyet verecektir. altıya kadar uyuyan bir bebek altıda uyandığı zaman yapacağımız ilk iş bebeğimizi yine emzirmek olmalıdır. Gece boyunca acıkan bebeğin emzirilmesi hem anne bebek desteği açısından hem de emmenin devamlılığı açısından yine önemli bir yer tutmaktadır. Hepinize kolay gelsin.